Arkadaşlar merhaba, ben YouTuber Fatih.
Bunlara bak, kanalı var.
Yıllardır Akdeniz'de
Beklenen petrol bulundu.
beklenen petrol bulundu.
Yunan açıklarına doğru gidiyor.
Şimdi Yunan açıklarına doğru gidiyoruz. Yalnız Yunan askerleri bizi bekliyor.
Bilgi alındı da petrol çıkmış da.
Bilgi alındı.
Petrol çıkmış, gönderiyoruz.
Petrol çıkmış, gönderiyoruz.
Oruç Reis. Oruç Reis'in yanına doğru gidiyor platform.
Oruç Reis, Fatih, bir de hangisiydi?
Mazlum.
Bir de Masum.
Evet.
Petrolü bulduk arkadaşlar.
Evet.
Petrol bulundu. Ee, sondaj gemimiz gidiyor şu an. Görüyorsunuz, canlı yayın yapıyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen. Gizli bel gizli belge bu, gizli.
Burada yemek de yiyorum, çay içiyorum. Buyurun siz de gelin. Yeniköy'deyim. Hepinizi bekliyorum.
Yayınlıyor ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben şu an canlı yayın yapıyorum. Şu anda bütün haber kanalları burada. Fox T V, C N N Türk, A Haber, Habertürk.
Abi.
Hepsi gerideler. Önce ben çekim yapacağım, sonra onlar yapacak. Çünkü birinci benim yani. Şu an sıra benim. Sonra, <laughs> sonra onlar gelecek, yayın yapacaklar. Görüyorsunuz siz. Şu an canlı yayına bağlandık.
Her an sıcak çatışma olabilir ya.
Facebook'tan, Twitter'dan, TikTok'tan. Ee, yalnız ben şöyle bir şey diyeyim. Türkiye'de ben Cumhurbaşkanı olsaydım doları iki nokta elliden sabitlerdim. Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan sesleniyorum. Dolar niye yedi otuz? Bunun cevabını verin bana. Sayın, Sayın Berbat Albayrak, sana sesleniyorum.
Doğru söylüyor, berbat.
Niye yedi otuz? Dolar niye yedi otuz? Türkiye'nin ekonomisi çökmüş durumda. Gelin, gelin insanları bir yoklayın. Yukarıda oturmayla olmuyor öyle. Bal kaymak yiyorsunuz, süt içiyorsunuz ama insanların derdine çare olamıyorsunuz. iki bin yirmi birde
Dayıyı da çek, dayı da perişan.
iki bin yirmi birde lider benim.
Şu dayıyı da çek dayı.
Cumhurbaşkanı benim.
Röportaj yap. Halkla röportaj yap.
Görüyorsunuz hala. Dayı merhaba dayı. Merhaba, nasıl durumlar, iyi mi?
Bak.
Evet, Akdeniz'e doğru gidiyoruz, Kıbrıs'a doğru. Petrolü bulduk arkadaşlar. Biz de dünyaya petrol satacağız.
Para yapacağız bakalım.
Yalnız biz petrol bulursak bizden ucuz alırlar. Çünkü biz ucuz vermeyi seviyoruz. Onlar da dolar sekiz liraysa biz de satarken üç lira olur. Evet, canlı yayınımız devam ediyor.
Gemi geçiyor şu an.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an şu an seksen bir ilde canlı, canlı yayına bağlandık.
Like at. Herkes burada yazıyor. Kalabalık oluyor.
Şu an üç milyon iki yüz bin kullanıcı izliyor. Çok teşekkürler ediyorum hepinize.
Tamam kapat yeter.
Sağ olun, iyi günler diliyorum. Hepinize, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi birde Ocak'ta seçim var. Cumhurbaşkanı adayı Fatih Altuntaş. Teşekkürler.